Ya birbirinizi bitireceksiniz ya da hep birlikte Osmanlı.
Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
Düğün hediyesi diye onu gönderdim Osman'a.
Sıddık'la öfkemize, Yoptuğ'la aklımıza pusu kurmuşlar. Dilerler ki Türklük son bulsun. Madem Malgay bize hasım olmak diler, hakkı erken ölümdür.
Seninle bir kez cenk ettim, bin kez yenildim.
Osman'ı pusu yerine getirirken biz de baskın hazırlığı yapacağız.
Bilmezler. Türk'ün mezar taşının olduğu yer bizim vatanımızdır.
A T V YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.